Piramidin hemen etrafında böyle bir 2-3 tane kafe var ama içinde oturma yerleri yok. Fiyatlar da oldukça pahalı. Yani yaklaşık 150-200 TL bandında. Genel itibariyle Mısır'ın yeme içmesi ucuz gibi gözüküyordu. Ama tabii burası turistik bölge olduğu için burada fiyatı abartmışlar. İstanbul Antalya standartlarında. Trafikte kural diye bir şey yok. İlk defa sinyal yakan bir araba gördüm. Videodan belli olmuyor ama bütün arabalar çarpık çupuk. Hepsi pert. Hayatımda şimdiye kadar gördüğüm en kötü Evet, kötü trafik.
Kötü trafik. Ya evet, hani böyle gerçekten hani pazarlık falan.
Burada bayağı eski, baksana şunlar, camiler falan.
Ya aslında çok güzel bir şey var, tarihi var. Sola falan baksana. Şey de çok iyi duruyor aslında. Gördün mü?
Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikalık bir El Halili diye bir yere geldik. Valla Türkiye'den daha kaotik bir ülke. Gözünü seveyim. Kurallara uymuyor falan diyordum bizimkilere. Bizimkiler onunla çarpın. O kadar kuralsızlar. Yüzle çarpın. Han gibi bir yer. İstanbul Sirkeci'deki hanlar gibi olmasa da, Eminönü'ndeki hanlar gibi olmasa da fena değil. Çok böyle sofralar falan var. Hello. Okay. Okay.
وش عمك عمرو دي واحد.
Bakayım.
Çok güzel.
Aa, endeğini kırmadan götürsek güzel.
Çok güzel.
Götür, valizlerimiz boş zaten.
Tamam.
Beni çekeceksin.
Ben bir içeri giriyorum. Selamünaleyküm.
عليه الصلاة والسلام. مسلم.
Müslim ya. Ya Müslim.
طب خلاص توكل على الله، طالما مسلم خش.
Ya Müslim. Evet, İstanbul trafiği mi, Mısır Kahire trafiği mi? Yorumları bekliyoruz. Hangisi davet? İstanbul trafiği mi davet eder?
Doğru yoldayız değil mi? Tamam. Biz de doğru işaret. Çok kötü.
Evet. Ters şeritten gelen motorlar çıkabiliyor burada her an karşısına. Arabalar da çıkıyor. Hatta buraya gelirken öğlen ters yönden gelmişler.
Why you stay?
Nil'in oradan geçiyoruz şu anda. Şükran, şükran. Okay, thanks.